İlla
Ne dedi?
Sana bunu söyleyemem çünkü araba kullanmıyorum. Ne yapıyor oğlum Cankat? Bak şurası kanka dediğim yer. Prudential Center var ya, orası Newbury.
Hı hı.
Şey orada üst katında şey var işte, 360 görme var. İstiyorsanız oraya da çıkabiliriz artık.
Olabilir, yarın çıkabiliriz.
Ama belki de şey vardır onun için. Hani rezervasyon yaptırmamız gerekebilir. Yani şu önceden bilet almamız gerekebilir.
Sen arayıp ayarlarsın ya bizim için. Ha, yapamaz mısın?
Onu ararız ya. Her yeri arıyorum oğlum.
Yani elin kolun uzanıyor senin her yere birader.
<laughs> Her yeri arayıp açık mısınız diye soruyorum. Oraya da ararım yani. Derim ki açık mısınız?
E bugünkü planımızı anlatsana.
He. Bugünkü planımız Tatte'de yemek yiyeceğiz. Boston'da güzel bir yer. Güzel bir kahvaltı.
Evet.
Kahvaltıdan sonra buradan şeye geçiyoruz. Harvard Medical School'a geçiyoruz. Onun yanında da şey var. Art müzesi var. Orayı geziyoruz. Hem de Harvard Medical School'da gösteriyorum size. Ondan sonrasında da Assembly Row'a gidiyoruz. Hafif bir alışveriş. Hafif böyle bir bakınmaca.
Aynen, bakacağız oralara.
Sonra da Encore. Oradan da Medford'a geçiyoruz. Encore. Güzel 150 dolarlık bir şey.
<laughs>
<laughs> Ne derler?
Oyunumuzu oynuyoruz.
Şey, zarar. 150 dolarlık bir zarar. <laughs> Hani şey, bir saatlik bir 150 dolar ödeyip çıkacağız.
Tamam oğlum, yemek gibi düşün bunu. Yemeğe 30 dolar ödüyorsun. Bu da böyle bir yemek.
Tabii canım, pahalı bir yemek. İstiyorsanız şey de yapabiliriz.
Pahalı bir.
Gordon Ramsay'e de gidebiliriz. Ama oraya kesin rezervasyonumuz lazım. Gerekiyor. Orası bayağı şey yani. Şey.
Gordon Ramsay bu şef değil miydi?
Ha, şefin yeri.
Hı hı. Böyle şey mi orada ahtapot falan mı hani o tarz şeyler böyle istiridye falan.
Bayağı şey falan yeriz ya. Wellington beef var ya. Hani böyle beef'in üstüne
Ha.
Altın
milföy yapıyor.
O amına koyayım onu öyle ya.
Onu biliyor musun? Bayağı şey signature dişi adamın.
Bilmiyorum. Aa, güzelmiş lan. Vay amına koyayım, çok iyi.
Bunun servisi falan şey olabilir.
Güzel olur değil mi?
50-60 dolar olabilir.
Vay amına koyayım.
Sadece bu yani de.
Şimdi kahvaltı mekanına doğru ilerliyoruz.
City'de falan simit diyorum bak. More like
<laughs> Ömer, o Tesla'da geliyor.
Çek sen de video çek.
Boston'ın şeyi kanka. Anlık gerçekten gün hayatı. Neydi buranın ismi?
Fenway. Fenway Park.
Uğurcan da bir ailenin fotoğrafını çekiyor. Fenway Park. Ben bir de salak gibiyim bu arada. Hani koskocaman yazıyormuş ama. Kendine bir şey yapabileceğini kanıtladığından ki farklı oluyor kanka. Sen kanıtları izlesen de kendin kanıtladığında kendine diyorsun ki ev harbi oluyormuş diyorsun.
Aha.
Benim göğüs kaslarım çıktığında ağlamıştım ilk. İlk göğüs kasıma çıktım, diyorum ki benim göğüs kasım varmış. Ağlamıştım yani.
Ha? Sen beyzboldan anlıyor musun?
Deli kanka, her gün beyzbol <laughs> izliyorum ben mesela. İnanamazsın.
Uğurcan bu işin kitabını yazmış.
Oğlum.
Çok uzun sürüyormuş oğlum maçlar. 4 saat falan sürdüğü oluyor.
Abi 4 saat maç mı izlenir amına koyayım?
3-4 saat. Evet abi. Ya zaten adamlar büyük ihtimal hani seyirciden o kadar çok para kazanıyor ki 3-4 saat burada manyak bir adamın bira içtiğini düşünsene.
Evet. Aynen.
Herkes bira için geliyor oğlum. Adam bildiğin.
Evet, bir de içeride de içebiliyorsun.
İçmeye geliyor.
Devam ki.
Evet yani.
Hani durmadan devam ediyorum.
Ve herifler hani 3 3 4 dolar ya, gerçi içeride daha pahalı oluyor. Ben de mesela şeyde TD Garden'da Celtics maçında 6 dolar 7 dolar falan ödemiştim. Bir tık daha pahalı oluyor. Ona rağmen herifler deli gibi içiyor yani.
Kanka çünkü maçta içiyorsun yani.
Evet.
Anladın mı? O parayı hani içeride bizimkiler izin verseler mesela var ya. Ama işte vermiyorlar. Niye? Verseler olacakları da biliyorlar.
Verseler boku çıkar ya.
Boku çıkar bizde.
Ne kadar atabiliyorsun ki şeyi?
Oo, bu ne?
Dolu olarak amına koyayım.
Ha, dolu olarak atarsın oğlum.
Oğlum barın sırasına bak ya.
<laughs> Ben şeyi düşünüyorum. 7-8 lira verdim onu. Kesin içerim.
Yani
Boşalttıktan sonra atarım düşünüyorum.
işte bana doğru olmuşum da.
<laughs>
Burası ne?
Bilmiyorum.
Kanka burayı ilk defa görüyorum. Müzik oldu bu arada. Galiba şey var bugün.
Ne?
Amerika ile alakalı bir şey falan. Baksana oğlum hepsi...
Aa, Dünya Kupası'nda Amerika maçı vardır belki.
Hadi.
Aa evet.
Dünya Kupası var ya.
Bakalım hemen. Dün aynen dün şeydi. Büyük ihtimal bugün şey Amerika'nın
Amerika maçı varsa konuşabiliyorsa maçı.
Aa şey de yaparız sonra. Yarın da North End'e gidip bir Irish pub'da şöyle güzel bir Irish coffee falan içeriz.
Olur. Olur olur.
North End tarafında çünkü şey hem Irish'ler bir de İtalyanlar çok oluyor. Bir türlü. İstiyorsanız bir dahaki yemeği North End'de de yiyebiliriz yarın akşam mesela. İtalyan yemekleri.
Fark etmez mi? Ben her şey uyar.
Okey tamam. Benim de canım şöyle güzel bir pasta şey çekti, makarna çekti. Büyük ihtimal kasinoda biz akşamı bitireceğiz. <laughs> Orada bir şey gelecek gibi geliyor da. Hayırlısı.
Niye ya? Sen sınırsız değil mi? Ben yemek sipariş edemiyor muyum zaten?
Ne sınırsız?
Bir saniye.
Hiçbir şey sınırsız. Kıbrıs değil kanka.
Kıbrıs mı burası?
Yemek de paralı.
Bir saniye. Sigara istiyorsun, vermiyorlar mesela.
Hayır oğlum.
Ananı sikeyim o zaman ya. Oğlum Kıbrıs'ta sigara diyorsun, sigara geliyor.
Kıbrıs'ta her... Evet.
İşte yemek diyorsun, dondurma diyorsun, dondurma geliyor. Ne istersen geliyor.
Evet. Bak burası da MGM Music Hall kanka.
Kapitalizm çocuk, doğru söylüyorsun yani.
Buranın içinde ben şeye geldim. Bruno Mars'a geldim.
Ha, güzel miydi?
Çok iyiydi de şey telefonlar yasaktı. Fotoğraf var hani Bruno Mars'a geldiğine dair bir şeyim yok. Hani sadece biletimi gösterebilirim yani.
<laughs>
O kadar. Bruno Mars yok yani. Geldim ama yok. Nasıl bir şey?
İzledim ama kanıtlayamam.
Ha izledim ama kanıtlayamam yani.
Varım ama söyleyemem.
Kesinlikle fotoğraf çekmek.
Telefonu alıyorlar abi. Böyle bir şeyin cep gibi bir şeyin içine koyuyorlar. Üstünde kapatıyorlar, şey gibi kapatıyorlar. Hani tabii ki öyle değil de hani kıyafetlere konulan Zara alarmları oluyor ya beyaz. Onu koyuyorlar, onun gibi bir şey. Açamıyorsun. Hani magnetik lazım ki onun şeyini tutasın ucuna tık açasın.
Siktir.
Onlar da konser alanında belirli noktalarda var.
Hands şey telefonu kullanabileceği.
He.
Ama oraya da gidince zaten hani şey konser alanında değilsin yani. Hani sadece kişileri çekersin.
Aynen.
Kalabalık dersin.
Peki sana sonradan birden video kaydı verdiler mi?
Yok abi hiçbir şey.
<laughs> O mükemmel abi olay.
Ve kaç 250-300 dolar mı ne bir tanesi? Bu da şey VIP izlediğim Boston Celtics playoff'u.
Ah.
Bak ne maçına gitmişim?
Ne yazıyor üstünde?
Bucks. Bucks da geçen sezonun şampiyonuymuş.
Şampiyon.
Ben gidince anladım. <laughs>
Tamam.
Ha bak kanka buraya çek işte.
Çekiyorum. Ne yapıyorlar lan içeride?
Ha?
Ne yapıyorlar içeride?
Ya burası Kid Entrance diyor. Hani çocuklar buradan giriyor.
Neyin çocuk? Niye çocuklar buradan çıkıyor?
Oğlum spor.
Hayır yani mesela 15 yaş altı çocuklar ezilmesin 40'lı bira içmiş.
YouTube'a girmeye çalışıyorum dersin.
Aynen. Bu konu hakkında ne yapabiliriz gençler? Ortaya mı? Orada adamlar var.
Yok.
Ha. Menüde gidip kendimiz alıyormuşuz. Güzel. Şakşuka söyledik. Ben lamb'le. Seninki lamb'li değil mi? Seninki de lamb'li. Kemal'inki de mushroom'lu. Yani menemen gibi bir şey dedi. Güzelmiş, farklı. İçine yumurtalar top top geliyor. Siz kırıp karıştırıyorsunuz. Yani bizim menemenin biraz daha farklı biçimi diyebilirim yani.
Cankat neredeyiz?
Şimdi Boston Müzesi'ne geldik kardeşim.
Evet.
Hava ısırıyor. Ama çok kötü değil. Ama içliklerim içimde. Sen ne durumdasın?
Ben de çok iyiyim.
İyi misin?
Burası ne müzesiydi Uğurcan?
Art mı?
Fine Arts.
Fine Arts Müzesi.
Boston Fine Art Müzesi.
Ama yani şey en büyük müzesi yani bak. Bayağı şey gibi
Buranın da ha.
Boston'ın en büyük müzesi.
hani New York'taki Metimsi yani. Neden Metimsi diyorum? Çünkü şey Met'te de her türlü karışık o şeyler var ya. O yüzden Met.
Hı, her şey olduğu için.
Ya MoMA'dır ya Met'tir yani benzer olarak.
Ha.
Çünkü burada dünya tarihi de var diye. Sadece öyle art hani sanat olarak değil.
Tertemiz.
Gerçi tarih de bir sanat değil mi?
Tarih de bir sanattır, doğru söylüyorsun.
Tabii lan.
Her şey bir sanat. <clears throat> Bu da bir sanat.
Gerçek sanat burada.
Tanrı'nın sanatı ya.
Sana iltifat ettim az önce.
Ne dedin sen?
Gerçek sanat dedim götünü çekip.
Vay canına. Teşekkür ederim.
Bir tane de önde var sanat eseri.
Oh.
7. yüzyıldan kalma
Sanat eserinden şap diye ses çıksa ne dersin?
sanat eseri.
<laughs>
Oğlum biraz hayvanlık yapacağız galiba ya.
Niye?
Şu yaya yolundan mı geçsek? Böyle biraz ayıp olmayacak.
Şurada yaya geçti var.
İşte onu diyorum, oradan geçelim diyorum. Veya evet çok kalabalık.
Ömer ya.
Ben geçerim birader.
Ulan iki adım sola atamadım.
Atlamadı ya.
Adam bize vursa şu an haklı herif anasını satayım. Oradan yürüseydik bayağı tazminat alırdık.
<laughs> Eğer sana birisi vurursa zaten direkt green card'ın olmuyor mu?
Ev parası çıkardı.
Sana birisi vurursa sen de ona vur.
Hayır oğlum, devlet birisi sana vurursa Amerikan birisi Amerikan olmalı.
Ne alaka oğlum bu? Şey mi bu? Tampon tampona değmeden Amerika.
Hayır, şundan dolayı Amerikalı birisi sana zarar verirse herhangi bir şekilde, hayır, sana vatandaşlık vermek zorunda kalır.
Kimliğinden vazgeçiyor. Ya ne alaka oğlum, bir adam o zaman oğlum yerlerde bütün Türkler o zaman biz hepimiz atlayalım yerlerde kaza yapmaya çalışalım.
<laughs>
Bu ne oğlum, arabaya yayaya vurdun, yaya Amerikan çıkmadı diye böyle bedavaya şey mi veriyor?
Bakacağız ileride.
Deneyelim mi?
Bak huysuz Virgin geçiyor. Huysuz Virgin geçiyor yaşlı.
Sen bunu huysuz Virginia ödedin.
Virginia demedim, Virgin dedim. <laughs>
Huysuz ya. Aha bak sanat eseri.
Burayı ben de hiç gezmedim, şu an merak ediyorum. Bak kameranın yanında baykuşlar nasıl kuşlar nasıl duruyor.
Ana.
Acaba onu şey falan görüyor olabilirler mi?
O kuşlar aslında kamera birader. Siz bilmiyor musunuz onu?
Bence de öyle.
Kennedy zamanında bütün kuşları toplattırıp kameralar yerleştirdi falan hepsine. Hiçbir kuş gerçek değil Amerika'daki. O hikayeyi duymadınız mı?
Ben duymadım abi.
Sen bana anlattın bunu.
Bir numaralı Conspiracy Theory.
Şeylere, kargalara kamera koymaları.
MFZ Boston. Aynen.
Ne kadar ruhsuz çektiğini çek. Surat ifadesini çek.
Bak.
Çekiyoruz.
Kral.
İstersin benden bir fotoğraf.
Üf be.
U'ları V ile yapıyorlardı. Aa, o zaman V'leri nasıl V yapıyorlar oğlum?
5. Arkayı müzeye aldım. İşte bu.
Abi inşallah ticket alabiliyoruzdur oraya.
Hello. Allah Allah, sıkıştım. Kapıya sıkıştım la.
Sıraya girdiğimde kendime
27 dolar.
Sıraya girmek yasak.
böyle sıraya geldim. Kendime vize başvurusunda
Been spending most their lives living in the gangster's paradise. Been Spending most their lives living in the gangster's paradise. Keep spending most their lives living in the gangster's paradise. Keep spending most their lives living in the gangster's paradise.
Bize içeride video çektirmediler. Dolayısıyla fotoğraflardan göreceğiniz kadar içeriği gösterebileceğiz size. Zaten yakalandığımızın anında görmüşsünüzdür. Yani güzeldi ama biz bir yerden sonra yorulduk tabii, artık belimiz ağrımaya başladı. Dolayısıyla çıktık. Şimdi arabaya gidiyoruz. Oradan bir kahve içmeye gideceğiz. Kahveden sonra kasinoya geçeceğiz. Oranın da içini çekemeyeceğim ama yani anlatırız artık olduğu kadarıyla. Ama bizim Türkiye'deki gibi, Kıbrıs'taki gibi, daha benim gittiğim Kıbrıs'taki gibi böyle sigaralar işte şeyler falan getirmiyorlarmış.
Her şey paralı. Eğer yüksek meblağ ile oynarsan, hani minimum bet 100 dolar, 150 dolar oynarsan sana sigara getirir, içki de getirir bedava ama hani 10 dolarlık bette veya slotta 25 centlik slotta sana sigara falan, yani Kıbrıs gibi değil, aynen anlattığına dönüyor.
Ha. <laughs> Tabii yani. Şimdi biz neredeydik? Buranın ismi neydi?
Assembly Line Row.
Assembly Line Row. Aynen. Burada şimdi AVM gibi bir yere geldik. Hep indirimler var dedi. Bugün hem aynı zamanda Black Friday olduğu için biz de bakalım bir şey bulabilecek miyiz? <coughs> Ben de aynı zamanda şey bakmak istiyorum. Bu ekstra SD kart bakalım. Genelde benim aradığım şeylerde Black Friday indirimleri olmuyor ama göreceğiz.
Oh, okey.
Bu buranın kanolisi meşhurmuş. Ne içinde var bunun?
Benim önerim ya chocolate mousse ya da espresso.
İçindeki şey ne? İçinde ne var?
Krema işte, krem.
Ha.
Ama flavorlı yani.
Strawberry, one pistachio, and one
Chocolate chip.
chocolate chip.
Strawberry, pistachio and chocolate chip.
Aha, kanolimizi aldık. Oh, sularını içiyorlar. Tadın bakalım bir. Bekliyorum. Sen biliyorsun zaten. Evet. Oha! Yarısını ısırdı. <laughs> Ben şöyle küçük bir ısırık almayı planlıyorum.
Ünlü abi.
Güzel.
Ben kötü bir şey yedirmem oğlum.
No, really. Now, bro, every time I... Doğru değil mi kanka? Belki burada bir tane köfte içebiliriz. Oo kanka, buradaki ışıklandırmalar falan çok iyi lan.
Şimdi kahvelerimizi aldık. Saat 5 ama hava evet kapalı. Yok yani 9-10 gibi hissettiriyor. Şimdi buradan
Şimdi 8 saat oldu işte İstanbul'la aramız. Normalde bir 15-20 gün önce işte bu kadar hava kararmadan önce 7 saat.
evet. Ve Legoland. Teşekkür ederim.
Oğlum çok iyi bu arada ha.
Daktilo mu yapıyorsun?
Çok iyi değil mi amına koyayım?
Iyiymiş, kaç para acaba?
Şu da çok iyi.
Ne bu?
Şey, Van Gogh. Kaç para oğlum bunlar?
Hiçbir fikrim yok şahsen. C.
Cama mı bu?
<laughs> Cevap girdi. Burada ne var?
Atari var kanka.
O Atari var amına koyayım. Şaka gibi.
Atari var.
Atari Video Computer mı? Oha. White House. Aha. 85 dolar.
Bak lazım diyor ya.
85 dolar mesela bu.
Kaç?
Altında yazıyor 85 dolar.
Oha.
O daha ucuzdur. 70 aynen.
70 dolar.
O çok iyi. O kaç mesela? Bu da 100 dolar.
100 dolar.
Oh. Tertemiz.
Böyle bir şey istiyorum aslında yapmak Cankat.
100 dolar vereceksen yap.
O basit be kanka.
105 dolar. Amına koyayım, çok ağırmış. Tahmin et. Bu ne kadar?
200.
555.
Oo.
Biz bunu alabiliriz ancak.
O ne kadar? 42.
Buna paramız yeter.
Yeter yeter. Oğlum PlayStation fiyatında var. Böyle bir şey olamaz.
PlayStation fiyatı o.
Evet abi.
Bir dakika, bunun boyutları ne şimdi? Bunu yaparsak
Been spending most their lives living in the gangster's paradise. Been spending most their lives living in the gangster's paradise. Keep spending most their lives living in the gangster's paradise. Keep spending most their lives living in the gangster's paradise.